Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün 30 Aralık 2023 günlerden cumartesi. Hızlı bir şekilde paragrafla başlıyoruz yine. <clears throat> Benim sesim yine gitti. Yine 30 paragraf çözeceğim ve daha sonra videolarıma devam edeceğim. Dün 5 videom kaldı demiştim. Onun ikisini izleyebildim. Daha sonra soru çözdüm. Ondan 3 videom var, onu izleyeceğim. Sonra oyun dersinden de 2 videom var, onu da izleyeceğim. Bugün bizim yıl dönümümüz. O yüzden çok fazla çalışamayabilirim. Ama dediğim gibi o toplam 5 videoyu bitirmeye çalışacağım. Şimdi hızlıca paragrafla başlayalım o zaman.
Fenol'un Kızlar Eğitimi adlı kitabı var. Ve Fenol'un şunun üzerinden sorarlar sorular kendinde. Çocuk arkadaşlar ileride kötü bir karaktere sahipse kim sorumludur diyor? Anne sorumludur diyor. Tamam mı? Çocukların ilerideki kötü karakterin sahibinin nedeni anne oluyor, değil mi? Etkinliklerde mesela seri, mesela sayıda anlatma ödevi veriyor. Genelde bilgisayara dayalı oluyor, değil mi? Ya da öz bakıma dayalı oluyor. O yüzden dil beceri sadece hikaye anlatma etkinliği değil ya, değil mi? Biz hep dil beceri hikaye anlatma etkinliği olarak sınırlandırdık. Hep bu çerçevede kalmış oldu. Evet. Şimdi ailelerle iletişim etkinlikleri, aile katılımı ve aile eğitim etkinliklerimiz var arkadaşlar. Şimdi aile katılımı, aile eğitimi ve iletişim etkinlikleri nelerdir arkadaşlar? Bakın, aile eğitimi nedir? Aileler belli dönemlerde seminer ve konferans yaptırıyor musunuz? Ailelerin gelişimi için, çocuk gelişimi olabilir, koruma yöntemleri olabilir, aile içi ilişkiler olabilir, değil mi? Ve benzeri konularda seminer, konferans tarzında ailelere yönelik yaptığımız çalışmalara ne diyoruz? Aile eğitim çalışmaları. Tamam. Mesela ev ziyareti olmaz. Mesela bir hocam ev ziyareti. Ev ziyareti aile eğitimi mi olur, aile Yöntemleri olabilir. Aile içi ilişkiler olabilir, değil mi? Ve benzeri konularda seminer, konferans tarzında ailelere yönelik yaptığımız çalışmalar ne diyoruz? Aile eğitim çalışmaları diyoruz. Tamam. Mesela ev ziyareti olmaz. Mesela diyorsun ev ziyareti. Ev ziyareti aile eğitimi mi olur, aile iletişim etkinliği mi olur? Değil mi? Mesela aile eğitimindeki amaç ne? Öğretmen ya da uzman bir bireyin karşı tarafa ne aktarması? Ne aktarması? Bilgi aktarması. Değil mi? Bilgi aktarması. Aslında şu an mesela yaptığımız paneller, değil mi? Açık oturumlar, konferanslar, seminerler, bunlar çeşitlendirilecek ailelerle ilgili. Nereye girer? Onlar aile eğitim çalışmalarına girer. Aile katılım çalışmaları olabilir. Mesela burada aşamada daha önce anne baba eğitim dersi varken sorulmuştu. Mesela öğretmen arkadaşlar materyal hazırlamada yardımcı olarak katılabilir mi? Materyal hazırlamada. Mesela alan gezisinde katılabilir mi? Sınıfta bir deney çalışmasında katılabilir mi? Yarım günlük arkadaşlar, yarım günlük bir etkinlik planı gerçekleştirmesi için katılabilir mi? Bir hikaye okuma etkinliğinde katılabilir mi? Bir drama etkinliğinde yer alabilir mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun gibi. Bu aşamaları kademeleri var. Ben yeni aşamaları kademeleri çıkarmış çıkmadı. Anne baba eğitim dersi vardı, kaldırıldı. Ben yine size onu göstereyim sonraki dönemde. Şimdi arkadaşlar aslında mantık şu. Önce dışarıdan gözlemci olacak. En son kendisi bir öğretmen rehberliğinde yarım günlük bir planı sınıfta gerçekleştirebilecek. Değil mi? Aile aslında orada tabii lap diyoruz diye sınıf içine sokuyoruz arkadaşlar. Sınıf içerisinde aslında biz oradan sokamıyoruz. Önce aile gözlemci olacak. Çocukları tanıyacak. Daha sonra öğretmene yardımcı olacak. Daha sonra çocuğa materyal hazırlamada yardımcı olacak. Daha sonra bir hikaye okuma etkinliğinde yardımcı olacak. En sonunda bir planı, yarım günlük planı öğretmen rehberliğinde gerçekleştirebilecek. Tamam mı? O zaman aile katılımı bizim yaptığımız sınıf içi sınıf dışı etkinliklerde ailenin bize yardımcı, çocuğa yardımcı olduğu nelerdir? Çalışmalardır. Aile iletişim etkinliği olabilir. Şimdi veli ziyaretleri buraya girer mi? Veli ziyareti. Veli toplantısı. Veli toplantısı da buraya girebilir. Değil mi? Veli toplantısı. Daha sonra arkadaşlar telefonla görüşme girebilir mi? Telefonla görüşme girer. Yüz yüze görüşme girer mi? Yüz yüze görüşme girer. Başka? Arkadaşlar mektup girer mi? Posta kutusu girer mi? Panolar girer mi? Panolar girer mi? Girer. Şimdi WhatsApp grupları, resmi olarak olursa da WhatsApp grupları olabilir, değil mi? O da olabilir. Başka ne girebilir arkadaşlar? Geliş gidiş zaman etkinliklerimiz var. Tamam. Geliş gidiş zaman etkinliklerimiz var. Geliş gidiş zaman etkinlikleri şu arkadaşlar. Okula geldiğinde veliyle arkadaşlar ya da işte herhangi bir büyüğüyle getirdiklerinde arkadaşlar. Okula geliş zamanında veliyle iletişime, okuldan gidiş zamanında veliyle iletişime geçiliyor. Genellikle burada arkadaşlar geliş gidiş zaman etkinlikleri nasıl yapılır? Veliyle her gün her zaman tüm velilerle iletişime geçemeyeceği için arkadaşlar ne tutuluyor? Okul öncesinde günlük tutma var arkadaşlar. Tamam, günlük tutmayı öğretmen ve veli yapıyor. Her bu aslında zorunlu etkinliklerden biridir arkadaşlar. Gün bittiğinde çocuğun her çocuğun bir defteri var. Bu defter çocuk her zaman çantasında, tamam. Çantasında gidiyor, çocuk da geliyor. Günün bitiminde önemli olan ya da işte öğretmen kısa bir bilgilendirme yapar. Tamam. Yapar. Daha sonra bu gider. Çocuk akşam eve gittiğinde uyuduktan sonra da veli yapar. Tamam mı? Okuldan önce günlük tutma olduğundan çok kimse bunu yanlış zannediyor. Çocuk günlük yazma becerisi yok ya. Yazma becerisi tutmadığı için. Evet. Çocuk da yanlış yazma becerisi günlük tutan öğretmen ve arkadaşlar aile. Tamam. Unutmayın her dersin sonunda gidiyor. Öğretmen ya bu bir kere çok uzun uzun bir şey değil arkadaşlar. Kısacası örneğin mesela ne yaptı? İşte bakın bir etkinlik yaptı. Çocuk burada etkinlik katılım gösterdi gibi. Tamam. Her çocuk için söyleyecek. Bunu görüyoruz. Evde de işte çocuk şu etkinlikler yapıldı ve benzeri kısa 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 yazıp ne yapacak? Bu defter gelip gidecek arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Geliş gidiş zaman etkinliği diyoruz arkadaşlar. Yine olan bir şey değil hocam. Yıllardır olan bir şey ama uygulanmayan bir şey açıkçası. Evet bunun gibi. Tamam. Bununla ilgili sorumuz var. Ben sorumuzu hemen çözelim. Dördüncü soru bakın arkadaşlar. Sayfa 38'de sizde. Bakın bu şekilde bir soru gelmiş. Öğretmenin uygulamasında yaptığı çalışmalardan aşağıdaki hangisi açıklanabilir diye. Bakın benzer zaten soruyu çözmüştük. Tekrarlarsak. Öğretmen ne diyor bakın. Sınıftaki çocuklarla ailelerin ben çocukken oynadıkları sınıf ortamına gelen çocuklarla oyun oynatmalı. Yani öğretmen çocukla beraber sınıf içinde etkinlik yapmalarını istiyor değil mi? Bu zaman ailenin eğitime katılımı mı, eğitim etkinlikleri mi, iletişim etkinlikleri mi yoksa ailenin eğitim sürecine katılımı mı? Hangisi diyeceğiz?
İletişim.
Etkinliğe katıldığı için. Bu 3 olacak değil mi? Ailenin eğitim sürecine katılımı olacak. Daha sonra akşam da telefon görüşmesi yaptık. Telefon görüşmesi ne olacak? İletişim mi? İletişim değil mi? O zaman bu da 2 mi? Sonra arkadaşlar velilerle düzenlenmiş konferans. Konferans ve seminerlerde neydi? Eğitim. Uygulamadaki sıralamayı sorduğu için arkadaşlar uygulamadaki sıralamayı ne diyoruz biz? 3, 2, 1 şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Gerçekleştirmiş olduk. Tamam. Evet. Bu tarzda yine soru gelebilir. Buna dikkat edelim. Bir de burada şunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu yaptığımız etkinliklerde örneğin mesela bir şey söyleyeyim. Veli baba, tamam mı? Veli baba ve veli anne ve başına arıyordu. Moranın neydi? Ani ve ses ve harekette çocuk ne yapıyordu? İrkiliyordu. Peki çocuğun ayağına dokunulduğunda ayak parmaklarının kapamasına ne diyordu? Kapama refleksine.
Evet, ayak parmaklarının kapamasına planter diyorduk. Ayak parmaklarının açmasına Babinski diyorduk, tamam. Palmer ve planteri ve Babinski karıştırmayın. Ayağına dokunulduğunda ayak parmaklarını kapatıyorsa planter. Ayak parmaklarını açıyorsa Babinski. El parmaklarını kapatıyorsa o zaman Palmer. Tamam. Bu üçüne dikkat edin arkadaşlar. Üçü birbirine benziyor, yakınlar. Palmer planter isim olarak yakın. Planter de ayak parmaklarını kapatıyor. Palmer de el parmaklarını kapatıyor. Peki yüzü koyun yatılan bir çocuğun kol bacak veya kol bacak ve kafasını yukarı kayboluyor falan. Patella refleksinin tamamen kaybolma şansı yok ki. Nasıl yürüyeceğim o zaman? Ya şu kolunu nasıl katlayacaksın? Değil mi? Varsayımsal bir refleksi. Patella kaybolursa yürüyemez arkadaşlar. Hı. Tamam. Bunu benim böyle göstermesi lazım arkadaşlar. Şimdi devamında amaçlarımız önemli. Soru olarak gelecek demiştim. 4+1 de kodluyorum bilerek amaçları. Çünkü hem bütünsel gelişimi iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamaktı. Artı birimizi unutmayın. İyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak. Bu bazen unutuluyor. Neydi? Bütüncül gelişimi iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak. İkinci neydi? Şartları elverişli çocuklara ve aileler için ortam sağlamak. Üç neydi? İlk öğretim hazırlamak. Dört neydi? Türkçe doğru güzel konuşma becerisini sağlamak. Hatta Türkçe doğru güzel konuşma becerisini ben evrensel amaçlar içerisinde kullanamam demiştim. Çünkü bizim için bir ulusal yani arkadaşlar genel amaçlarımızın sadece kapsamında olabilir. Buraya dikkat. Peki çalışan annelere çocuklara bakım hizmeti sağlamak, bütüncül gelişim, sosyal ortam hazırlık,
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi oyun dersine geçtim. Ondan da iki tane videom var. Onu da hemen bitireceğim. Eşim çıkmış geliyormuş. O yüzden bu iki videoyu bitirmem lazım. Daha sonra akşama yemek yiyeceğiz. Çünkü yıl dönümümüz. O zaman da çekmeye çalışırım. Soru çözebilirsem çözerim. Çözemezsem sağlık olsun. Bugün özel bir gün çünkü. O zaman şimdi oyun dersine geçelim.
Öykünmüşüzdür. Babalarımıza, amcalarımıza. Mesela ben küçükken amcama falan çok öykünürdüm. Ama durum onun biraz da taklit etmek amacıyla değil. Ya onun gibi gülmeye çalışırdım, manyaklık mesela. Onun gibi tepki vermeye çalışırdım. 8-10 yaşlarından bahsediyorum yani. Çok iyi hatırlıyorum. İlkokul 2-3. Sınıflarda falan. Ve herkes de durumun farkında olduğu için gülüp geçerler. Öykünme dediğimiz şey böyle bir şey. Drama gibi değil bu da. Tabii drama gibi ama drama çok daha farklı bir süreç. Drama çok daha geniş bir süreç. Biz dramanın içerisinde yer alan bir taklidi durumdan bahsettik. Anlatabildim mi? Öykünme dediğimiz taklit yapma dediğimiz durumdan bahsettik. Ekolelde bir öykünme olur mu hocam? Olur. Ekolel dediğimiz şeyde ses taklitleri de aynı şekilde bir öykünme olabilir. Çünkü çocuk babasına öykünebilir, annesine öykünebilir, onun gibi ses çıkartmaya öykünebilir. Yani bu öykünmelerin odak noktasında taklit ama bu kapsamda böyle çok üst düzey yorum gerektirecek bir şey sorgulamaz devlet burayla alakalı. Yani öykünmenin kullanış amacı çok önemli bizim için. Okul öncesiyiz. Okul öncesi olduğumuz için de öykünmeyi biz ne maksatla kullanıyoruz? Daha çok doğadaki varlıklar adına. O yüzden kendiniz böyle uçuk örneklere çok hazırlamanıza gerek yok. Evet. Yani ekolali dediğimiz şey de nihayetinde bir taklidi oyun içerisinde de değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi çok uçuk bir örnek olur. Yani çok üst düzey bir örnek olur. Burada biz özellikle doğadaki canlılara, tamam mı? Doğadaki canlılara. Yani bitkiye öykünebilirsin, bir kurbağaya öykünebilirsin, hatta işte doğanın içerisinde bulunan bir buluta öykünebilirsin, güneşe öykünebilirsin gibi. Bir diğeri yapısal oyun dediğimiz oyun. Yapısal oyunlar önüne getirdiğim resim. Bu bardaklarda karma şekilde duruyor. Atıyorum belki kırmızı burada, işte mavi burada, yeşil burada, sarı burada. Şimdi gösterdiğim resimde ilk sıradaki var kırmızı o. Buraya alıyorum en başa. Sonra kim var sarı. O zaman bunu hemen buraya alıyorum. Sonra kim var yeşil gibi gibi gibi. Yani bunlar bilişsel alana yönelik çok daha artırılabilir arkadaşlar. Hafızada falan tuttuğumuz için bilişsel alan diyoruz. Yoksa ne için diyoruz? Psikomotor alan dediği zaman biz ne bilmemiz lazım? Psikomotor alan. Evet, neyle alakalı? Motor beceriler ince ya da kaba kaslarla fark etmez yani. İlle de ince olacak bir şey yok. Çünkü psikomotor performans hem ince hem kaba kaslar. Yani bütün motor hareketleri kapsayan en geniş ifadedir. O yüzden ince kaba kasların tamamı diye düşünebilirsiniz. Yemek yemek bunun işine girerken bir çocuğun ne yapması mesela? İşte efendim makas kullanması aynı şekilde psikomotor alana yönelik bir faaliyet olur. Yani bir tane yemek yeme diyelim mesela, değil mi? Tüm bedenle yapılan faaliyet kaba kaslara yönelik. İşte bir tane de ne diyelim makas kullanmak diyelim mesela. Değil mi? Veya az evvel dediğimiz gibi Mehtap Hocam'ın da dediği gibi ipe boncuk dizmek gibi. Bunlar da psikomotor. Yani buradan soru gelmez. Kendini gizleyemez de o yüzden ben KPSS yazmadım. Sorarsa da yazık olur yani. Saçma sapan bir şey olur yani. Herkes yapar. Hayatında hiç bu derse bakmamış adam da yapar. Öyle de soru gelmesin yani. Öz bakım becerisi dediğimiz kısım. Öz bakım becerisine yönelik bu bir alan biliyorsunuz. Zaten başladığımız gelişim alanlarıydı. Burayı geliştirecek faaliyetler neler? Oyun gereği çocukların en tipik davranışı değil mi? Mesela ah yapan böyle esneme, böyle de esnemez ya. Benim Kemal Taş'ın ifade şeyi gibi oldu, gülüşü gibi oldu. Yani ne böyle bir esneme gelin hareket yapıyor, ondan sonra ne yapıyor? Elini yüzünü yıkıyor gibi yapıyor. Oyunları yapıyor bu tarz davranışları değil mi? Veya işte etrafı düzenliyor. Bulunduğu yere etrafı düzenler. Ki kazanımlarımız da vardır zaten. Bu kişisel alanlara dikkat etmek, kişisel hijyene dikkat etmek gibi. El yüz yıkama, el yüz yıkama gibi faaliyetler. Öz bakım alanını geliştirici eylemlerdir. Diğer alanı efendim ince motor becerileri öz bakımla ilgili olabilir mi? Olabilir de niye öyle geçiş yapıyorsun ki? Yani öz bakımın odak noktası bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Dersi bıraktım. Eşimle birlikte yemek yemeye çıktık. Tantuni yedik. Şimdi orada evine alışverişe gidiyoruz. Akşam için hazırlık yapacağız. Akşam görüşürüz.
Evet, çekiyorum.
Tamam.
Çok güneş var ama rüzgar da var.
Rüzgar çok kötü.
Biraz önce eşim giydiğim kıyafeti göstermeye çalıştı ama işte idare eder. Gösterebilmiştir umarım.
Evet, gösterebilmişimdir umarım.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi eve geldik. Orada evine gittik. Alışveriş yaptık. Sonra balık aldık. <laughs> Balık kızartacağız. Güzel bir sofra kuracağız ve evlilik yıl dönümümüzü kutlayacağız. Son bir videom kaldı. Onu da eşim birazdan markete gidecek. Alması gereken bir takım şeyler var. Onları alacak. Ondan sonra o marketteyken belki dinlerim, belki dinlemem. Artık göreceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu da burada kapatıyorum. Bütün videolarımı bitirdim. Soru çözemedim. Yıl dönümümüz olduğu için dediğim gibi. Ama güzeldi yine. 4 saat 5 saat falan çalışmış oldum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.